Özellikle dün Ankara Spor Kulübü adına yarışan Erkin Özkan yüz metrede, Erkan Öz, Ertan Özkan yüz metre müsabakasında on kırk dokuzluk derecesiyle dikkat çekmişti bugün de.
Erkeklerde iki yüz metre heyecanla başladı. Özgür Beydemir, Fatih Aktaş, Erkin Özkan, Jakali Harvey, Akın Özyürek, Abdullah Akıncı, Ozan Gül'le Ramazan Kara arasında geçiyor.
Evet, ilk viraj dönülürken de çok bariz bir şekilde dördüncü kulvarda Jack Ali Harvey çok ön plana çıktı.
İşte son yüzde sporcular Jakali Harvey, Jakali önden tamamlayacak mı? Jakali Harvey geliyor, Jakali Harvey geliyor, Jakali Harvey!
Jack, Jack Ali Harvey birinci olurken Fatih Aktaş ikinci sırada.
İlk sırada yer aldı ve Fatih Aktaş da yarışı ikinci tamamlayan isimdi. Böylece kadınlarda iki yüz metreden sonra erkeklerde iki yüz metre heyecanı da tamamlamış oluyor.
Erkin Özkan Galatasaray Kulübü'nden üçüncü sırada yer alırken Fenerbahçe Spor Kulübü'nden de Akın Özyürek yarışmayı dördüncü sırada tamamladılar.